Dubai'deki 3 metrekarelik Yankun evinin tasarımını yapalım. Hasan Türkiye'yi terk etti ve bir iş kurmak için Dubai'ye taşındı. 3 yılını Dubai sokaklarında geçirdikten sonra 5 milyona Yankun köyünde bir ev satın aldı. 2 metre çapındaki odalardan biri sadece 3,14 metrekarelik bir alana sahip. Hasan tüm yaratıcılığını kullanarak bu odayı tamamen yenilemeye karar verdi. İşe birkaç borudan bir çerçeve kaynaklayarak başladı ve dayanıklılık için ahşap kaplama ile kapladı. Renk katması için duvarı mozaikle süsledi ve karşısına bir ayakkabı dolabı inşa etti. Hasan burada istediği kadar ayakkabıyı saklayabilir ve yukarıda kıyafetlerini asabileceği bir alan bulunur. Dolap için bir kapak taktı ve yan tarafa iki minder yerleştirerek kanepeye dönüştürdü. Koltuğun üzerine Hasan'ın en sevdiği edebi kitapları saklayabileceği iki raf ekleyerek kendisi ve kız arkadaşı için romantik bir alan yarattı. Bunun yanına mutfak görevi görmesi için uyumlu dolaplar yerleştirdi. Ortaya, indirip kaldırmak için yerden tasarruf sağlayan asansör